Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siz teraziler ve yükseleni terazi olan sevgili dostlar. Efendim, Kasım ayındaki enerjiler nedir? Bizleri nerelerden etkileyecek? Nasıl etkileyecek? Şöyle bir göz gezdirelim birlikte bakalım istedim. Ama abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen ve lütfen bir de hype'lamayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim sevgili teraziler. Evet, Kasım ayı da gümbür gümbür, her ayı olduğu gibi 2025'in her ayı olduğu gibi diyeyim. 4 Kasım'da Mars'ın Yay burcuna geçmesiyle birlikte sizlerin 3. eviniz hareketleniyor sevgili dostlar. Bu fikirleriniz, düşünceleriniz, kısa yolculuklarınız, kardeş kuzenle ya da yakın çevreyle, konu komşuyla olan birliktelikleriniz, burada bazı sorunları çözmek, burayla ilgilenmek, araba alım satımı, bir yerlere gitme isteği, küçük küçük eğitimler almak, bunları belki basın yayın aracılığıyla ortaya dökmek, bazı ticari girişimler yapmak adına 2 aylık bir süreç olduğunu bizlere gösteriyor. 5 Kasım'a baktığımızda Boğa burcunda bir dolunay var ki Boğa burcu sizin 8. eviniz, finans eviniz, başkalarından gelmesi gereken paralar evimiz, aynı zamanda borçlarımızı, alacaklarımızı, ödemelerimizi gösteren bir ev. Ancak bir tarafı da sağlıkla ilgili problemlerimizi ortaya koyan bir evdir sevgili dostlar. Boğanın yöneticisi de Venüs ve sizin birinci evinizde olduğu için gerek borçlar, gerek alacak verecekler, gerek miraslık konular, gerekse de kendi sağlığınız için yapmanız gerekenler konusunda bir dolunay yaşayacaksınız. Bir farkındalık yaşayacaksınız. Bu oldukça da önemli olacak sizler için. 7 Kasım'da Venüs ikinci evinize geçecek ki burası para eviniz, yine bir tık sağlık eviniz ve özgüven eviniz olacak. Demek ki maddi konular önemli. Çünkü ayın sonunda da, yani 20 Kasım'da da burada bir yeni ay yaşayacaksınız. Şimdi bu ayın önemli taraflarından bir tanesi Jüpiter'in retro hareketine başlaması ki Jüpiter sizin tepe noktanızdaydı. Yani burası hem kariyerimiz, statümüz, hem eşimin ailesiyle alakalı yerlerde ve burada böyle çok çok büyük destekler de görmemiş olabilirsiniz. Hani bunun bolluğu, bereketi dediğiniz günlerden geçmiş olabilirsiniz. Ama şimdi Satürn'ün de düz harekete geçmesiyle birlikte ki o da 25 derecede geçecek. İkisinin arasında yapacağı çok olumlu bir açı var sevgili dostlar. Satürn 6. evinizdeydi. Yani rutin hayatınız, işiniz, birlikte iş yaptığınız insanlar, para kazanma şekliniz, plan ve projeleriniz. Yani burada Satürn çok uzun süredir bir de sağlık evi aynı zamanda Dolunay'da sağlık evinizdeydi. Yani burayla alakalı problemler vardı ve bu problemleri çözmek adına size gerçekten destek verecek sevgili dostlar. Burayı doğru kullanmak gerekiyor ve 2 yıldır çektiğiniz sıkıntılarla alakalı gerek ailevi olsun, gerek birlikte iş yaptığınız insanlar, gerek kariyeriniz, gerekse plan projelerinizle alakalı konularda artık desteklendiğiniz, bir şeyleri de bitirmeniz gereken bir sürece giriyorsunuz. 7 Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ve 10 Kasım'da Merkür de retro yaparak geriye hareket ediyor ve sizin ikinci evinize, yani yine para evinize doğru gidecek. Bazı düşünceleriniz vardı, fikirleriniz vardı. Bunları ortaya koymak için paraya ihtiyacınız vardı. Özgüveninizi yükseltmek gerekiyordu. Belki de iletişimle alakalı konuları düzeltmek ya da kardeşlerle alakalı konuları düzeltmek gerekiyordu ve işte şimdi o kaçırdığınız o fırsatların tekrardan geriye gelmesi söz konusu olacak. 19'una Merkür Akrep Burcu'na geriye gidecek ve burada bir yeni ay gerçekleşecek. Şimdi hem Güneş'in burada olması maddi konuları, hem Merkür'ün burada olması yine maddi konuları ve aslında bir takım paraları da anlatan Venüs'ün de burada olması ve burada yeni ay olması maddi konularla ilgili önemli kararlar vereceğiniz anlamına geliyor sevgili dostlar. Ancak bu kararı verirken, yani bu yeni ay olurken Uranüs'te de bir karşıt açısı var ve belki mahkemelik bazı konularınız, belki yurt dışı bağlantılı bazı konularınız, bir yerlere gitmek, bir yerlere atanmakla alakalı beklentilerinizin çok da böyle bir anda beklenmedik bir şekilde, bir şok edici bir şekilde haberlerinin gelmesi söz konusu olabilir. Tabii ki bu Uranüs iyi de olabilir, kötü de olabilir ama açısı biraz sıkıntılı. Aslında farkındalık getiren de bir açı, bir şeyleri fark etmenizi sağlayacak bir açı. Bu anlamda çok da tedirgin olmayın. Çok böyle ani fikirlere, ani düşüncelere ya da ani kararlar içerisine girmemeniz gereken bir süreç. Evet, bunu bir görün. Bu gördüğünüz şeyin nasıl çözüleceğinin de cevabı yine gökyüzü tarafından size verilecek ama şok edici bir şekilde olacak belki de gerçekten hiç beklemediğiniz bir yerden vurmuş olacak sizi. Ama çözülecek mi? Evet, çözülecek. Uranüs zaten sizin 9. evinizde. Dediğim gibi mahkemelik konularınız, yurt dışı bağlantılı işleriniz, yabancılarla yapacağınız işler, basın yayınla alakalı işler ki Merkür de yine basın yayın, yani iletişim alanı, pardon Mars da buraya geçmişti. 2 ay boyunca sizi buradan harekete geçirecekti. Bununla ilgili konular. Yani bir şeylerden vazgeçmek zorunda, bir şeyler için daha fazla mücadele etmek zorunda kalabileceğiniz bir süreç olabilir. Ama maddi konularda yaşayacağınız bu yeni ay olumlu etkiler de getirebilir. Satürn'ün 6. evinizde, Jüpiter'in de 10. evinizde olduğunu unutmayın. Bunlar iş konularını, bunlar statü ve kariyer konularını getirir.
Ve buradan destekleniyorsunuz. Çok uzun süredir maddi konular, borçlar ve alacaklarla alakalı konularda artık desteklendiğiniz, belki yeni bir iş girişimi içerisinde bulunduğunuz ya da bir statü atlayabileceğiniz bir süreç olacak. Rutin hayatınızı düzene sokacağınız bir Kasım ayı gelecek. Ama Kasım ayının içinde olduğumuz süre içerisinde, 30 günlük süre içerisinde bunu çok fark edemeseniz de aslında Satürn artık buradaki 2 yıldır size verdiği derslerin ödüllerini de getirebilir eğer dersleri alabildiyseniz. Aksi takdirde artık bir daha buraya gelmemek üzere tekrardan hareketlerine devam edecek ve Koç'a geçecek ve orayla alakalı, ikili ilişkilerle alakalı sizleri sınayacak sevgili dostlar. O yüzden derslerimizi almak ve önümüze bakmak bu anlamda çok önemli olacak. Ama dediğim gibi Jüpiter tepe noktanızdan size bolluğu, bereketi getirecek. Sadece kaçırdığınız fırsatları göz ardı etmeden ya da üzerinden geçtiğiniz sorunları çözmeden bırakırsanız bunların hiçbirinin gerçekleşmeyeceğini unutmamanızı tavsiye ediyorum. Haftalık burç yorumlarımda bunları çok daha derinlemesine elbette ki anlatacağım. O yüzden şimdilik kendinize çok iyi bakın. Evinize de çok iyi bakın. Tabii ki bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.